Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor evinde kazanarak zirve yürüyüşünü sürdürdü.
Nesine 3. Lig 3. grupta mücadele eden 52 Orduspor ikinci yarının ilk maçında Osmaniye Spor'la karşılaştı. Ordu'da oynanan mücadelede gülen taraf 2-1'lik skorla mor beyazlılar oldu. Temsilcimiz evinde kazanarak ilk yarının son haftalarında gösterdiği çıkışını sürdürdü. 52 Orduspor son 13 maçında 9. galibiyetine imza atarak zirve yürüyüşüne devam etti. Mor beyazlılar Nesine 3. Lig 3. grupta 32 puanla averajla 2. sırada yer alıyor. 52 Orduspor Lig'in 17. haftasında deplasmanda Bayburt Özel İdare Spor'la karşılaşacak.
Orduspor 1967 Edirne deplasmanında kazanarak üst üste 6. galibiyetini elde etti.
Nesine 3. Lig 4. grupta mücadele eden Orduspor 1967 ikinci yarıya iyi başlangıç yaptı. İlk yarının son 5 maçını kazanan temsilcimiz ikinci yarının ilk maçında Edirne Spor'a konuk oldu. Mor Beyazlar Edirne deplasmanında 4-0 kazanarak hanesine 3 puan yazdırdı. Mor Beyazlar bu galibiyetle puanını 35'e çıkararak Nesine 3. Lig 4. grupta ilk sıradaki yerini sağlamlaştırdı. Orduspor 1967 Nesine 3. Lig 4. grubun 17. haftasında Niğde Belediyespor'u konuk edecek.
Fatsa Belediyespor ikinci yarıya kötü başladı. Mavi Siyah Sarılar evinde mağlup oldu.
Nesine 3. Lig 2. grup ekibi Fatsa Belediyespor ikinci yarıya istediği gibi başlayamadı. Mavi Siyah Sarılılar yeni teknik direktörü İsmail Cem Canbaz'ın yönetiminde çıktığı ilk mücadelede Balıkesirspor'la karşılaştı. Fatsa İlçe Stadyumunda oynanan müsabakada kazanan taraf konuk ekip oldu. Fatsa Belediyespor taraftarının önünde lider Balıkesirspor'a 3-0 yenildi. Mavi Siyah Sarılılar bu mağlubiyetle playoff mücadelesinde büyük yara aldı. Fatsa Belediyespor Nesine 3. Lig 2. grubun 17. haftasında Beykoz İshaklı Spor'a konuk olacak. Temsilcimiz bu maçın hazırlıklarına salı günü galibiyet hedefiyle başlayacak.
Koşu Ordu Kulübü 5 Şubat Dünya Ordulular Günü'nde 52 kilometrelik bir koşu düzenleyecek.
Koşuyordu Kulübü 5 Şubat Dünya Ordular Günü'nde 52 kilometre koşacak. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle düzenlenecek koşu Fas ilçesinden başlayacak ve Altınordu ilçesinde son bulacak. Koşuyordu ekibi antrenman için Perşembe ilçesinden Altınordu ilçesine koştu.
52 kilometre Dünya Ordular Günü için bugün son uzun antrenmanımızı yapacağız. 4 tane atletle beraber. Bugün Kovanlı mahallesinden başlayacağız. Ordu'ya 35 kilometrelik bir uzun koşu gerçekleştireceğiz. Asıl koşumuz 5 Şubat günü Dünya Ordular Günü'nde 52 kilometre olaraktan gerçekleşecek. Bu koşumuzda Fatsa'dan başlayacak, sahil yolunu kullanacağız ve Ordu Büyükşehir Belediyesi önünde bitireceğiz. Geçen sene olduğu gibi bu sene de Ordu Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanlığı Gençlik Spor Hizmetleri ile beraber ortaklaşa gerçekleştireceğiz. Bugün şu anda Zabıta Daire Başkanlığı öncülüğünde bizi Kovanlı Perşembe ilçesi Kovanlı Mahallesi'ne bizi bırakacaklar. Yaklaşık 3,5 saatlik bir koşu gerçekleştireceğiz. Akşam saat 17-17.30 civarında Ordu'ya varmayı planlıyoruz.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.